on beş Mart iki bin yirmi üç tarihinde yapmış olduğu bir başka açıklamada önümüzdeki bir yıl içinde üç yüz on dokuz bin konut, toplamda altı yüz elli bin konut yaparak hak sahiplerine teslim etmeyi planlıyoruz demişti. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koymuş olduğu hedefe yaklaşık bir buçuk aylık bir süre kalmış olmasına rağmen o açıklanan konutlar hala ortalıkta yok. Bu konuda depremzedelere verilen sözler de ne yazık ki tutulamamıştır.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Çevre Bakanlığı'na bağlı Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü ile Meteoroloji Genel Müdürlüğü iki bin yirmi dört yılı Merkez Yönetim Bütçe Kanunu teklifi üzerine İYİ Parti grubu adına söz aldı. Kocamaz, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü ile Meteoroloji Genel Müdürlüğü iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçesi üzerine yaptığı konuşmada önemli eleştirilerde bulundu. Her iki genel müdürlüğün bütçelerine yüksek oranda artış yapılmış gibi görünse de aslında yapılan artışların yetersiz durumunda olduğuna dikkat çekti.
Her ne kadar bu iki genel müdürlüğümüzün bütçelerine yüksek oranda artış yapılmış olsa da aslında bu artışlar yetersiz durumdadır.
yüz yetmiş altı yıllık bir kuruluş olan Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü tamamen milli bir kuruluş olarak gördüklerini söyleyen Kocamaz, bu kapsamda parayı verene konut satar, vatandaşlık veririm anlayışı doğru bir anlayış değildir vurgusunu yaptı.
Bugün ülkenin tapusu adeta Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün elindedir. Burada izlenecek politika tamamen ulusal olmalı, kişiye ve kuruma göre değişiklik göstermemelidir. Bu kapsamda parayı verene konut satar, vatandaşlık veririm anlayışı doğru bir anlayış değildir.
Konuşmasına Somali Cumhurbaşkanı'nın oğluyla Yemen eski Savunma Bakanı'nın oğlu karıştığı kazaları hatırlatarak devam eden Kocamaz, ecdadımızın kanıyla ve canıyla bizlere vatan yapmış olduğu bu memleketi parayı veren düdüğü çalar mantığıyla parsel parsel satmanız devlet ciddiyetiyle bağdaşmıyor dedi.
Neyin karşılığı olarak? Muhtemelen dört yüz bin dolarlık konutun karşılığı olarak. Ecdadımızın kanıyla ve canıyla bizlere vatan yapmış olduğu bu memleketi parayı veren düdüğü çalar mantığıyla parsel parsel satmanız devlet ciddiyetiyle bağdaşmıyor.
Türkiye için Suriyeli sığınmacılar konusunun beka sorununa dönüştüğünü söyleyen İYİ Parti Mersin Milletvekili Kocamaz, yabancılara satılan gayrimenkul satışlarında bugün ulusal bir soruna dönüştüğünü ifade etti.
Yüksek enflasyon ve T L'de ortaya çıkan değer kaybı en çok yabancı yatırımcıya yaramış, Türk vatandaşların alamadıkları konutları yabancılar almaya başlamıştır. Yabancıların kimisi vatandaşlık, kimisi de yatırım amaçlı Türkiye'den gayrimenkul alırken Türk vatandaşlarına ancak bu durumu seyretmek kalmıştır.
Kocamaz, Türkiye'de bugüne kadar toplam kaç kişiye ne kadar gayrimenkul satıldığını, bununla ilgili gerçek rakamın ne olduğunun da maalesef bilinemediğini, ya da özellikle açıklanmadığına dikkat çekti.
Yabancılara yapılan konut satışları ülkemizde konut fiyatlarının ve kiraların yükselmesine de sebep olmaktadır. Bu nedenle hükümet ulusal çıkarlarımızı ve beka sorununu gözeterek yabancılara konut satışına mutlaka bir kriter getirmelidir.
Deprem bölgesinde geçici barınma konusunda büyük sorunlar yaşadığını söyleyen Kocamaz, hükümete eleştirilerde bulunarak Kızılay'ın çadırları ücretsiz dağıtmak yerine parayla satmayı tercih ettiği bir dönemde yapılan konutların iktidar tarafından depremzedelere ücretsiz dağıtılması mümkün olabilecek midir diye sordu.
Sayın Bakan'a buradan hatırlatmak istiyorum. Oysa ki televizyon kanallarında yapılan kampanyaları, dünyanın her yerinden depremzedelere yapılan yardımları duyduk, biliyoruz. Olmadı ek vergiler konularak vatandaşlarımızın ikinci kez motorlu taşıtlar vergisi ödemesi sağlandı. Buna rağmen depremin üzerinden tam on ay geçti. Ortada ne konut var ne de bir tapu.
İktidarın en büyük yanlışlarından birisi de imar barışı uygulaması olduğunu söyleyen Kocamaz, imara aykırı, kaçak, ruhsatsız ve sağlıksız yapıların yasayla kayıt altına alındığını ve yapı kayıt belgesi verildiğini de dile getirdi.